Bu son kez yapacağım bir canlı yayın şu anda. Bu konuyla da ilgili bir daha bir şey söylemeyeceğim. Şahan çocuk sabahtan beri orada bas bas bağırıyor. Hava yardımı, hava yardımı diye. Dünden beri 18 uçağın geleceği söylendi. 18 uçakla ilgili hiçbir görüntü yok. Ben 24 saat önce yaptım arkadaşlar o ilk yayını. Sakin sakin söylüyorum. 24 saat önce yaptığım yayında ailem de dahil olmak üzere Milas, Çökertme, Mazı, Manavgat, Alanya'ya kadar olan kısmı, Antalya'nın sırtları hepsinde yangın vardı. Hiçbir şey yapılmadı diyor bir şey diye bir şey ağzımdan çıkmadı. Yetersiz ve hava desteğine ihtiyaç var dedik. 40 tane uçakla 120 noktadaki yangını söndüremeyiz. Niçin hazırlık yapmıyoruz dedik. Ama saçma sapan bir televizyon kanalında saçsız beyaz sakallı bir arkadaş hakaret ediyor. Hakaret değil, soru soruyorum ben sadece. Çok akıllıca da bir soru sorduğumu düşünüyorum. Nerede? Şimdi TOMA'lar 113 tane TOMA'yı görevlendirdiğini söylemiş. Şimdi haberlerde okudum. Allah razı olsun. Ben niçin siz provoke ediyorsunuz? Eksikleri söylemek sizin de benim de boynumuzun borcu. Çünkü onların da o eksikleri gidermek boyunlarının borcu. 18 tane uçak geliyor dediler. 18 tane. Hani gördünüz mü hiç uçak? Ben Bozburun'la konuşuyorum, uçak gören yok. 40 tane helikopter perişan bir halde oradan oraya su atıyorlar. Her bölgede asker yok. Çocukların canlarını dişlerine takıp çalıştıklarını biliyorum ama 120 noktadaki yangından bahsediyoruz. 3 yerde değil. Yangın 4 günden bu yana sürüyor. Ben ilk söylediklerimi 24 saat önce söyledim. Gelen görüntülere göre söyledim. İnsanların ihtiyaç listesi ve destek yardım taleplerine karşılık söyledim. Niçin anlamazdan geliyorsunuz? Niçin anlamazlıktan geliyorsunuz? İnadınıza mı yapıyorsunuz? Kimseye edilen bir hakaret yok. Nerelere vardırdılar işleri? Saçma sapan bir yere vardırdılar. Yahu havadan müdahale diyor Şahan. Çocuk sabahtan beridir oradan oraya koşuyor. Yani biz de elimizden geleni duyuruyoruz ve söylüyoruz. Yardım lazım diyoruz. Yardım aklımıza geliyor. Tomalar orada duracağına gitsin diyoruz. Ne var bunda? Niye çarpıtıyorsunuz? Nedir rahatsız olduğunuz şey? Neden rahatsız oluyorsunuz? Kültür Bakanlığı resmi sitesinden al sana diye benim üstte. Ben onu 24 saat önce söyledim. O sırada yoktu işte. Yoktu o sırada destek. Herkes koşar ama istemediniz demek ki. Yoktu yani. Ne diyeyim şimdi?
Niye yapılsın böyle bir şey? Niye yapalım böyle bir şey? O sırada yoktu. 4 günden beri sürüyor bu yangın. 4 günden beri. Eğer yeterli önlemi almış olsaydık bu kadar orman yanmıyordu diyoruz. Daha ne diyelim? Almadınız çünkü diyoruz. Her sene orman yangını oluyor. İlk defa bu kadar oldu. Kim yaktıysa Allah bin belasını versin. Kim rant için yaktıysa, kim terör için yaktıysa Allah bin kez belasını versin. Ama yeter de doğru anlayın söylenileni. Doğru anlayın. 4 gündür devam ediyor. O 4. günün son gününde söyledim ben o söylediklerimi. O sırada gelen görüntülerle, vatandaşın ihbarlarıyla, çektikleri görüntülerle, pet şişeleri, küçük pet şişelerle suya, ateşe su sıkmaları sonucunda bu ricada bulunduk. Ne var bunda? Hepimiz aynı gemideyiz arkadaş. Sen benden daha çok sevmiyorsun askerimi. Ben asker çocuğuyum. Dalga mı geçiyorsunuz insanlarla? Ha, nerenin trollüsünüz? Söylenen ülke yanıyor, ülke. Her şeyi bir kenara koyun. Ülke yanıyor. 3 tane uçağın var mı yok mu? Var. İkisi çalışmıyor mu? Çalışmıyor. 18 uçak getirdik dediniz mi? Dediniz. Geldi mi? Hayır. 40 tane helikopter 120 noktaya müdahale etmeye çalışıyor. Geri kalanında bir grup insan, köylü, çiftçi, asker, şimdi tomalar. Böyle yapılacak tabii. Bunu söyledik. Neyin kompleksi bu? Düşünememiş olabilirsiniz. Birileri, ben de düşünemedim. Yurttaş söyledi. Yangını söndüren yurttaş. Onlar görüntü gönderdiler. Niye kimse gitmiyor sorusu o zaman belirdi. O soru vardı çünkü. Bak okluk niye yanmıyor diyor. Bilmiyorum okluk niye yanmıyor. Yani elimden geleni yapıyorum. Bizim insan bize diyor ki su lazım, su lazım diye anons yapıyoruz. Arazöz lazım. Arazöz yerine toma da olur. Toma ya da arazöz diyoruz. Ne var bunda? Bu düşmanlığınızın sebebi nedir sizi? Bu kadar siyahla beyaz gibi birbirimizden ayıran şey nedir? Nedir bu kininiz? Kime bu kin? Kime? Niye? Neden? Ne yapıyorsunuz? Siz neyin peşindesiniz? Yazık, günah. Herkes perişan oldu. Tekne bekliyor millet. Benim ailem de dahil olmak üzere oradalar. Yani hiçbir şey yapılmıyor diyen oldu mu Allah aşkına ya? Yetersiz diyoruz bak. Yetersiz. Uçak yetersiz. Destek yetersiz. Araçlar yetersiz. Yetersiz. Yeterli mi? Yapmayın. Rica ediyorum yapmayın. Gün birlikte beraber eksiklerin, gediklerin ne olduğunu belirleyip onları oraya ulaştırma günü. Kimisi olay yerinde, kimisi şehir dışından. Yapmayın.
Rica ediyorum yapmayın. Yapmayın. Bütün yapmayın. Yani hakikaten yapmayın. Kinli olan biri yok. Sadece ormanlarımız gidiyor. Benim olduğu kadar senin de. Yetersiz olduğunu söylüyoruz. Bu kadar basit. Bu siyaset değil. Bu ticaret değil. Ticaret buralara bina yapılırsa olacak bir gün.